Merhaba değerli izleyenler, yeni bir ekonomi programıyla karşınızdayız. Bundan sonra her iki haftada bir ekonomide öne çıkan başlıkları sizinle birlikte konuşacağız. İki çok değerli isimle beraber bu programı yapacağız. Doçent Doktor Mevlüt Tatlıyer, Doçent Doktor Nurullah Gür, SETA Ekonomi Araştırmaları Direktörü ve araştırmacısı. Ben de bir iletişimci olarak iki hocamıza ekonomiye dair öne çıkan konuları sorular çerçevesinde soracağım ve umuyorum ki iyi cevaplar alacağız ve alacağımız cevaplar da önümüzdeki süreçte Türkiye'de ekonominin gidişatı konusunda hepimize ufuk açıcı, zihin açıcı, ön açıcı çerçevede olacak. Formatımızda teknik anlamda ciddi ciddi cevaplar arama çabamız da olacak ekonomi ama aynı zamanda daha rahat bir formatı da önemsiyoruz üçümüz de ve teknik konuların dışında çarşıda, pazarda neler oluyor? Yapılan yatırımlar bağlamında baktığımızda bu yatırımların daha feasible hale nasıl getirilebilir, daha etkin hale nasıl getirilebilir? Hem toplumsal fayda anlamında hem siyasal fayda anlamında bütün bu çerçevelerde de 20 dakikada ekonomi başlıklı programımızda bu konuları ele almaya çalışacağız. Malumunuzdur, ilk konumuz reform paketi. Çünkü Türkiye'de yeni bir reform paketi açıklandı son hafta içerisinde ve bu reform paketi önümüzdeki süreçte kendisinden çok daha sıkça bahsedilecek gibi görünüyor. Ben de bununla başlamak istiyorum. Önce Mevlüt, seninle başlayabilir miyiz? Ama önce reform paketini sormadan önce hani yeni programa başladık.
Evet.
Bu programa dair bence bir iki cümle edersen güzel olur diye düşünüyorum.
Eyvallah. Eyvallah. Teşekkür ederim Yusuf. Aslında bu 20 dakikada ekonomi bir anlamda hani yarı yapısal bir program diyebiliriz belki kafamızda. Hani bir taraftan ciddi ciddi ekonomi sorunlarını, problemlerini ne yapılması gerektiğini konuşmak istiyoruz. Ama diğer taraftan da böyle genel anlamda çarşıda, pazarda ne oluyor? İnsanların zihnindeki ekonomik problemlere nasıl cevap verilebilir? Bu anlamda bir vatandaşla da ekonomik hasbihal gibi bir kurgu olduğunu söyleyebilirim kafamızda ya da en azından benim kafamda. İstersen soruna cevap vereyim Yusuf, ekonomik paketle ilgili olarak.
Soruya geçmeden önce Nurullah'tan da bir ilk değerlendirme alalım programa dair.
Evet, aynen.
Programın fikir üstadı da Nurullah olduğu için bence Henüz başlamadan Nurullah'ın da bir fikrini almamızda fayda var. Hocam nasıl değerlendiriyorsun? Yeni bir programa başladık ekonomi bağlamında.
Evet. Teşekkürler Yusuf. Hayırlı olsun diyelim. Yani ekonomi tabii direkt olarak vatandaşları doğrudan etkileyen bir faktör. Ama Türkiye'de çoğu zaman ya çok üst perdeden konuşuluyor veya bazen de göz ardı ediyoruz. Hani biz bunu herkesin anlayacağı dilde doğrudan vatandaşa dokunarak biraz daha detay vererek ama insanları böyle çok fazla rakamlara ve teoriye boğmadan bu işi nasıl yaparız diye düşündüğümüzde böyle bir format aslına bakarsanız aklımıza geldi. Ve senin moderatörlüğünde olması bence önemli. Çünkü burada hem sen vatandaşı temsil edeceksin hem de bir iletişimci olarak bizi çok fazla teoriye falan savrulmamızı engelleyeceksin diye ben umut ediyorum.
Beni ikna etmeniz zor olacak bence. Bakalım.
Doğru, bir işimizde seni ikna edecek burada.
Beni ikna olursam ışık var demektir.
Eyvallah. <laughs>
Hadi bakalım.
Hayırlı olsun tekrar. 20 Dakikada Ekonomi programımız. Mevlüt, nasıl değerlendiriyorsun? Yani reforma neden ihtiyaç var Türkiye ekonomisinde? Neden bu paketler açıklanıyor?
En başta şunu söylemek lazım. Yani aslında her ekonomide her zaman reforma ihtiyaç vardır. Şöyle arada bir kendine çeki düzen vermen gerekir. Çünkü ekonomiler dünyada çok hızlı değişiyor. Yapılar çok hızlı değişiyor ve her şeyiniz çok düzgün bile olsa, ekonomik yapınız çok düzgün bile olsa sizin her türlü zaman zaman bir şekilde ekonominizi yapısal olarak gözden geçirmeniz gerekir. Türkiye'de de bu gerekiyor ve bu anlamda da her ekonomide az veya çok sorunlar vardır. Yapısal sorunlar vardır. Bizim ekonomimizde de yapısal sorunlar var. Bu bağlamda benim hemen aklıma gelen mesela enflasyon oranımız görece yüksek, işsizlik oranımız görece yüksek, cari açığımız özellikle önceki yıllarda görece yüksekti. Bütün bu hususlar bize aslında Türkiye'de yapısal anlamda yapılması gereken şeylerin olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Aa, bizim bu sorunları çözmemiz gerekiyor. Bizim burada bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bu anlamda işte reform ihtiyacı budur.
Ne var yapısal sorun yani?
Bu manada
Yapısal sorun neyi kastediyorsun? Yapısal sorun nedir? Yani
ya yapısal sorundan kastım şu. Mesela şöyle düşün. Bir insanın işte dolaşım sistemi sorunludur. Bazı damarlar tıkanıyordur. Bilmem ne. Bu durumda ne oluyor? Bir şekilde kalbi tekliyor ya da vücudu verimsiz çalışıyor. Orası burası ağrıyor. Bunun gibi ekonomide de sorunların bu tarz, yani yapısal sorundan kastımız dolaşım sisteminin iyi çalışmaması gibi düşün.
ne ama neyi kastediyorsun? Neyi kastediyorsun?
Tabii örnek vereyim. <coughs> Mesela baktığımızda sen eğer %5 cari açık veriyorsan ha, burada bir yapısal bir sorun var demektir. İşsizliğin %11 ise ha, burada bir yapısal problem var demektir. Ya da enflasyonun iyi zamanlarda bile %8-9 ise burada bir yapısal sorun var demektir. Ve onun üzerine gitmen gerekir. Son yıllarda da gördük gıda enflasyonu mesela Yüksek düzeylerde enflasyonla karşı karşıyayız. Burada da demek ki bir yapısal sorun var demektir. Yani aslında direkt sonuca bakıyoruz ve yapısal sorunu görüyoruz zaten. Bu durumda da bunu nasıl çözeceğiz? Bunu böyle günlük genel geçer politikalarla çözemezsiniz. Böyle anlık politikalarla çözemezsiniz. İlk önce bir doktor gibi teşhis etmeniz gerekir. Burada böyle bir sorun var. Bizim bunu bir şekilde çözmek için altında nasıl bir dinamikler yatıyor falan. Bunu anlamaya çalışmamız lazım. Mesela biz gıda enflasyonunda ne dedik yıllarca? Teşhisimiz şuydu. Efendim işte ne oluyor? Burada işte tedarik zincirinde problemler var. İşte hal yasası çıkacak senelerdir falan, onu görüyoruz falan. Buradaki bu problemleri böyle ortadan kaldıralım vesaire dedi. Burada hem teşhis koymaya hem de çözüm üretmeye çalışıyorsun. İşte yapısal sorundan ve çözümünden anladığımız temel bağlam da bu Yusuf.
Nurullah, sen ne diyorsun? Katılıyor musun Mevlüt'ün söylediklerine?
Ya Türkiye ekonomisinin kendi iç dinamiklerinden dolayı bir kere reforma ihtiyaç duyduğu ortada. Mevlüt de bunu bahsetti. Yani enflasyon sorunu, döviz kurundaki dalgalanmalar, baktığınız zaman işsizlik oranı, hani bunlar göz ardı edilemeyecek gerçekler ve bütün bunları hani sadece para politikasıyla veya sadece mali politikalarla da gideremiyoruz. Yani biz bugün faizleri ne kadar yukarıya çıkartırsak çıkartalım, gıda enflasyonunun çözümü burada değil. Veya arz enflasyonunun çözümü burada değil.
Nasıl çözülür? Yani gıda şöyle, yani 2 sene öncesine kadar iyi hatırlıyorum. Yani 2018'de Trump'ın Türk ekonomisini hedef aldığı o tweetine kadar gıda enflasyonu Türkiye'de normal seyirlerde seyrediyordu. Sonrasında hani doların hızlı artmasıyla birlikte dönem dönem belli gıda ürünlerinde, hepsinde de değil, ciddi bir şey oldu. Belli ürünler dönem dönem hani zirve yaptı. İşte son zamanlarda zeytinyağı oldu, ne bileyim yumurta oldu filan. Yani son zamanlarda oldu bu biraz daha sanki.
Ya şimdi tabii tarım hani insanların gözünde çok basit bir üretim işi gibi gözüküyor ama öyle değil. Yani burada ciddi manada girdiler var Yusuf. Yani hani mazotundan tut da gübresine kadar veya ilaçlamaya kadar birçok girdiden bahsediyoruz ve maalesef bu kalemlerin bir kısmı Türkiye'de üretilmiyor. Dolayısıyla dışarıdan ithal etmek durumundayız ve hani bir kurdaki dalgalanma, hani senin de bahsettiğin gibi özellikle 2018'den bu yana yaşadığımız kur dalgalanmaları ister istemez buraya bir etki ediyor. İş tabii sadece işlenmemiş gıdada da değil. Yani burada direkt olarak paketlenmiş ve tüketicinin mutfağına giden ürün gruplarında sadece bu kur etkisi değil. Hani bazen bu kadar ciddi dalgalanmalar yaşandığı zaman bazı şirketlerin sağlıklı fiyatlama yapmadığını da görüyoruz. Veya Türkiye'de ciddi anlamda fire veriliyor gıda ürünlerinde.
Bunun nasıl önüne geçilecek? Yani sağlıklı fiyatlama yapmıyorsa bunun önüne nasıl geçilecek?
Ya burada öncelikli olarak piyasadaki rekabet koşullarını düzgün işletmek lazım. Yani herkesin, her üreticinin eşit koşullarda olmasa da benzer koşullarda, benzer imkanlarda piyasaya ulaşması lazım. Şimdi bizim hani küçük üreticinin doğrudan piyasaya ulaşmasının maalesef yöntemleri çok az, sınırlı. Tabii kooperatif sistemi aklımıza geliyor ama hani Türkiye'de de kooperatifçiliğin işlemediğini görüyoruz. Mesela bunu işletmek için neler yapabiliriz? Veya öteki taraftan fireleri engellemek için bu soğuk zincirleri nasıl daha iyi tedarik edebiliriz? Veya aynı zamanda aracılar diyoruz değil mi? Bu aracıların sayısını azaltmak için ve bu aracıların aldığı payı azaltmak için acaba hal yasası ve benzeri önlemler kullanılabilir mi? Bunları tartışmak lazım. Yani para politikası bu sadece olacak iş değil.
Yani bu Nurullah, hal yasasından çok bahsedildiğini görüyorum açıkçası. Burada ne kastediliyor? Mevlüt, yani hal yasasının nasıl bir faydası olabilir ki? Yani sonuçta işte market, zincir market sahipleri gidip doğrudan üreticiden ürün almasının önünde bir engel var mı? Yani hal yasası burada ne getirecek ki bu kadar özellikle bu meseleyi sizin gibi hani üzerinde akademik anlamda çalışan akademisyenler, araştırmacılar sürekli gündemde tutuyorlar.
<coughs>
Yani nasıl bir faydası olacak hal yasasının?
Evet. Ya aslında gıda mevzusu gerçekten karmaşık bir mevzu ve bir taraftan hal yasası ya da hallerin durumu, diğer taraftan da süpermarketlerin, zincir marketlerin durumu bizim için önemli. Şimdi baktığımızda ne görüyoruz? Tarladan bizim soframıza kadar bir ürün gelinceye kadar aslında bir sürü elden geçiyor Türkiye'de. Hatta buna da hani verimsizlik diyoruz. Bir şekilde tedarik zincirine verimsizlik olduğunu söylüyoruz. Şimdi bir sürü elden geçince ne oluyor abi? İşte hal yasasına bakıyorsunuz. Hal yasasında söylenen şey ne? Oradaki aracı sayısını azaltmak. Aracı sayısını azaltmak ve böylece daha az elden geçince tarım ürünü, gıda hem daha ucuz olmuş olacak hem de fiyatı daha az artmış olacak zaman içinde. Yani enflasyonu daha az olmuş olacak. Şimdi hal yasasından temel anlamda anladığımız bir bu. İkincisi de buradaki nasıl diyelim israfın önüne geçilmesi. Böyle zayiatın azaltılması gıda ürünlerinde. Birinci boyutumuz bu. İkinci boyut süpermarketler, evet onlar hallerle takılmıyor. Direkt olarak üreticiden belki de hani aracı sayısını çok azaltarak süpermarketler aslında ürünlerini temin edebiliyorlar. Anlaşmalar yapıyorlar ama bu sefer orada öyle bir problem görüyoruz. Nurullah'ın söylediği gibi fiyatlama davranışındaki bozukluklar. Yani bu sefer süpermarket zincirleri de kendi sahip oldukları yerel monopol güçlerini kullanarak, yani o bölgede o güçlü falan işte tüketiciye istediği ürünü istediği fiyatta görece dayatabiliyor şeklinde bir durum ortaya çıkınca hop istediği zammı yapabilecek durumda buluyor kendisini. Bu özellikle suyun bulandığı ortamlarda, yani Ne zaman su bulanır? Görece yüksek enflasyon ortamında kardeşim niye fiyatına zam yaptın? İşte kur arttı. Niye zam yaptın? Şu oldu. Ham madde maliyetim arttı. Bu oldu. Şeklindeki söylemlerle.
Yani Mevlüt, sen hal yasası çıkmalı mı diyorsun? Kesin.
Ya tabii ki. Ya şöyle şunu söyleyeyim. Türkiye'de her türlü hal yasası tarzında bir yasa çıkmalı ki bizde çok fazla aracı var. Çok etkinsiz, çok verimsiz, yarı profesyonel. Bak orada profesyonel bir yapı da görmüyoruz. Onu da söyleyeyim yani. Böyle yarı amatör, yarı profesyonel şekilde bir sürü ürün zayi oluyor yolda. Diğer taraftan bir sürü aracıdan geçiyor ve böylece hem ürünün fiyatı yükselmiş oluyor hem de enflasyonu beslemiş oluyor.
Ya sadece tabii
Süpermarket tarafında da gene benzer bir hikaye var.
Yusuf, sadece hal yasası da yeterli değil. Yani dediğim gibi küçük üreticiyi çok değişik kanallardan direkt olarak pazara ulaştırabiliyor olman lazım. Ya bu da oldukça kritik diye düşünüyorum ben.
Ya bu niye yapılamıyor? Yani yapılamayacak bir şey mi? Yani neden
Ya şöyle tabii bir kere hani yıllardır gelen bir kurumsal
olmuyor? Yani mevcut yapılan, mevcut uygulanan sistemin daha rentable olduğu mu düşünülüyor? Yani buradaki şey nedir? Çünkü bu yapılırsa sizin anlattığınızdan hareketle söylüyorum. Hani çok faydalı bir tabloya benziyor ama öyle değil.
ya çok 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 şey bir soru, karmaşık bir soru soruyorsun. Çünkü burada hani miras hukukundan tut da Türkiye'deki tarım politikalarının geçmişten bu yana gelen etkileri, bununla birlikte iş yapma kültürümüz, kooperatifçiliği becerip beceremememiz, birçok faktör aslında küçük üreticinin neden direkt olarak piyasaya giremediğini bize söylüyor. Yani örneğin Amerika Birleşik Devletleri gibi büyük bir ülkede dahi yerel üreticilerin pazara erişmesi noktasında daha az aracıya muhatap olduklarını görüyoruz.
Burada çok kısa sana şunu sorayım Nurullah, çok kısa ama yani üretim konusunda sorun var mı Türkiye'de? Yani biz tedarik zinciri diyoruz, hal yasası diyoruz ama sonuçta bütün bunların olabilmesi için bir üretim mekanizmasının olması lazım. Bu anlamda Türkiye üretim konusunda nasıl bir yerde? Kısa bir cevap alabilirsem diğer soruya geçeceğim çünkü.
Şöyle, yani tarımla ilgili olarak üretimdeki bizim temel sıkıntımız üretimin aslında düzgün bir şekilde planlanamaması. Yani burada planlamadan kastettiğimiz şey sadece hani devletin bir merkezi sistemle bunu planlaması değil. Üreticinin kendisi de üretimi planlama noktasında maalesef yetersiz kalabiliyor. Hani bu konuda hani sadece iş politikalarla değil, bir taraftan da bu işin eğitim tarafı çok önemli. En az bunlar kadar önemli olan bir husus da gençlerin bu işe doğrudan girmesi. Yani çünkü bu sadece artık belli bir yaşın üstünde insanların yapacağı, sadece kırsaldaki insanların yapacağı bir iş değil. Artık dünyada bu şekilde ilerlemiyor. Biraz daha bizim buraya gençleri yönlendirmemiz lazım.
Gençler peki Gençler peki hakikaten bence çok iyi bir yere temas ettin.
İşin üretim kısmında da.
Mevlüt, gençler ilgi duyuyor mu? Yani tarım, hayvancılık, o eksendeki üretim faaliyetlerine gençlerin bir ilgisi var mı?
İşte
İlgisi var da mı? İmkanı yok. Yoksa imkanı olmadığı için mi ilgi duymuyor? Orayı nasıl değerlendiriyorsun sen?
Yusuf, bu hakikaten gene çok karmaşık bir soru. Bilmiyorum gençler tam olarak hangi eğilimlere sahip ama benim gördüğüm, yani onu söyleyeceğim.
Yani nasıl teşvik edilecekler mesela?
Yani Türkiye'de aslında bizim üretime dayalı bir kafamız yok. Ne yazık ki bu aslında sıkıntılı olduğumuz bir husus. Ya bir şekilde devlete memur olma mantalitesi var ya da işte şans oyunlarıyla vesaire ya da Bitcoin'le zengin olma, bir şekilde hani zengin olma ya da finansal güvence sağlama yaklaşımı söz konusu. Sadece gençler değil, genel olarak bizim kültürümüzde yazık ki buna dayalı temelde baktığımızda. Burada aslında şunu söyleyelim. Hem ülkeye katkı sağlayacak hem de kendine katkı sağlayacak şekilde tarımda, gıdada vesaire, sadece bu alan değil birçok alanda mevcut eğitim düzeyiyle dediğin gibi aslında birçok şey yapılabilir, birçok iş yapılabilir.
Yani gençleri hani Mevlüt, gençleri etkileyen iki temel şey var biliyorsun, motivasyon kaynağı.
Bu noktada
Birincisi işte maddi bir yüksek gelir beklentisi var.
evet,
İkincisi şöhret, yani görünme çabasının ön planda olduğunu görüyoruz. Özellikle bu sosyal medya mecraları bunu çok çok daha fazla ayyuka çıkartmış durumda. Yani tarım ve hayvancılığa teşvik, üretime teşvik, o anlamda gençler bu ihtiyaçlarını orada karşılayabilirler mi? Bu temel modern ihtiyaçları.
yani ya şöyle söyleyeyim, aslında mesela kamu spotlarımızı biz şu anki halinden çok daha verimli ve etkin bir şekilde kullanabiliriz. Burada da aslında gençleri ya da bireyleri tarım ve hayvancılığa yönlendirme noktasında aslında çok hareket alanı var. Çünkü biz burada verimliliği gerçekten çok arttırabiliriz. Birçok durumda Nurullah'ın da belirttiği gibi sorun aslında bir taraftan da bizim vatandaşlarımızın, çiftçilerimizin vesaire orada yapabileceklerini yapmamaları ya da yapamamaları. Evet, devletin de yapması gerekenler var. Şu tarım politikası uygulanması gerekiyor. Hal yasasının çıkması gerekiyor. Kooperatiflerin daha etkin hale gelmesi gerekiyor. Vesaire vesaire vesaire. Ama diğer taraftan bunun peşinden çiftçi de koşacak, vatandaş da koşacak, gençler de koşacak. Bu işleri yapacaklar ve hem arzuladıkları gelir düzeyine kavuşacaklar, hem ülkeye katkı sağlamış olacaklar, hem de güzel bir iş yapmış olacaklar.
Evet.
Bu noktada gerçekten çok ciddi bir hareket alanı var.
Şimdi
Ben bile aslında bir şeyler yapmak istiyorum. Böyle bir şey oluyor yani, zaman zaman geliyor, söyleyeyim.
evet. Ya şöyle aslında, yani ben gazetecilik sektöründe biliyorum, birçok isim belli bir yaştan sonra şehrine dönüp bir kendin pişir kendin ye mekanı açmak ister ya da ne bileyim böyle bir çiftlik gibi bir şey hayali olur. Yani senin de bu hayalleri kurmaya başladığına göre belli bir yaşa geldiğini düşünüyorum Mevlüt yani.
Evet. <laughs>
Gençken düşünmüyor bunlar ama.
Vallahi bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Şimdi süremiz bitmek üzere, 2 dakika var. Bu reform politikalarının başarıya ulaşabilmesi için Nurullah'a iki başlıkta hani değerlendirirsen ne söylersin? Ne yapılması lazım ki bu reform politikaları başarıya ulaşsın?
Ya şu çok önemli. Yani burada kağıt üzerinde buradaki politikaların çoğu, yani biz burada biraz tarım ağırlıklı ve enflasyon ağırlıklı konuştuk ama yani işte sanayi politikalarından tut da finans politikalarına kadar, cari açığı düşürmekten tut da istihdama kadar birçok alandaki politikalar kağıt üzerinde hakikaten iyi duruyor. Ve Türkiye'nin ekonomik olarak dertlerine çare olabilecek politikalar, hatta Türkiye'yi orta gelir tuzağından kurtarabilecek politikalar. Yani burada kritik olan şey bunları kararlılıkla sürdürebilmek. Yani kısa vadede biraz hani ekonomik büyümeyi arttırayım diye bu politikalardan bizim vazgeçmememiz lazım. Veya ya burada bir çıkar çatışması oluyor veya bu politikayı bürokratik anlamda sürdürmek, devam ettirmek çok zor, bundan vazgeçelim değil. Hayır, kararlılıkla sonuna kadar bizim bu politikalardan vazgeçmememiz lazım. Bu bir mesele. İki, ya bu hani kimsenin elinde sihirli değnek yok. Yani bir anda böyle ben işte 98 sayfalık bir reform paketi yazdık ve yarın bütün sorunlarımız bitecek. Veya işte 2021'de biz enflasyonu bitireceğiz, cari açığı bitireceğiz, istihdam bitireceğiz. Ya böyle bir dünya yok. Sabırlı olmak lazım. Yani reform dediğimiz şey bizim tedrici ilerleme kaydetmemiz gereken, adım adım ilerleme kaydetmemiz gereken bir şey. Yani bu bir 100 metre koşusu değil. Uzun bir maraton.
Evet.
Dolayısıyla tempoyu iyi ayarlamak lazım ve sabırlı bir şekilde bu politikaların peşinden koşmak lazım.
Evet. Mevlüt, iki cümle de senden alayım. Süremiz doldu.
Evet.
Kapatacağız. Ama cümle de senden alabilirim.
Eyvallah. Evet, şeyi söyleyeyim burada da, evet yani bu reformları uygulanırken hep yani söylemek istediğim bir husus var. Önemli bir husus burası. Yapacağınız reform, yapacağınız bir düzeltme her zaman çoğunluk için faydalı olsa da belli grupları, azınlıkları ya da güç odaklarını, belli lobileri aslında rahatsız edebilir. Onların zararına olabilir. Bu her zaman böyledir ve olmak zorundadır günün sonunda. Çünkü makro bir politika uyguluyorsunuz. İşte burada uygulanan politika eğer belli odakların, belli lobilerin, güç odaklarının vesaire ayağına basıyorsa o zaman onlar da buna itiraz edeceklerdir doğal olarak. Burada işte bu itirazlara karşı aslında yine dik durup bu itirazlara karşı tamam itiraz ediyorsunuz ama sonuçta bu ekonominin iyiliği için, genelin iyiliği için yapılması gereken bir şey, adil olunması için yapılması gereken bir şey, ekonomi için yapılması gereken bir şey noktasında dirayet gösterilmesi gerekiyor. Bu uygulanacak bütün reformlar için geçerli. Hatta ve hatta bazı politikalarda bu sefer hani acı reçete bağlamında, acı ilaç bağlamında belki genel olarak biraz ekonomik büyümeden feragat ederek ya da başka hususlardan feragat ederek Bizim o ayağımıza basılması <laughs> gerekiyor genel olarak belki kısa vadede ki uzun vadede bir şeyler olsun. Uzun vadede daha iyi noktalara gelelim. Ben bu noktada hani şunu Türkiye'de biz anlasak çok iyi olur. Evet, reformlar uygulamamız gerekiyor ama bu reformların biz semeresini uzun vadede göreceğiz. Hemen görmeyeceğiz. Ve bu reformların kararlılıkla uygulanması gerekiyor. Burası çok önemli. Burada kısa vadede belki bir semeresini görmeyeceksin. Hatta böyle yan etkisini göreceksin, ilaç gibi. Biraz böyle zararını göreceksin ama uzun vadede hepimiz bundan kazançlı çıkacağız ve bunun peşinden gitmemiz gerekiyor. Bu noktada da bu reform paketinde evet bir sürü madde var, bir sürü yapılmak istenen şey var. Tabii bununla da bitmiyor daha iş. Daha bir sürü yapılması gereken reform var. Onları da bizim yavaş yavaş konuşmaya başlamamız gerekiyor.
Evet. Doğal olarak reform paketi çok kapsamlı, çok geniş. Türkiye'nin pek çok problemi konusunda bir reçete vaat ediyor. Ama bizim süremiz bu akşam için, yani bugün bu program için 20 dakikaydı. Şu anda 20 dakikayı aşmış durumdayız. Yani bize ayrılan sürenin de sonuna gelmiş durumdayız. 2 hafta sonra SETA Vakfı hesaplarından yeniden karşınızda olacağız. 20 dakikada ekonomi programıyla bizi takip etmeye hesaplardan devam edebilirsiniz. Yani iki ekonomistin görüşlerini aldık bu akşam. Bence yani önemliydi. Doçent Doktor Mevlüt Tatlıyer ve Doçent Doktor Nurullah Gür, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yakın zamanda açıkladığı reform paketi konusunda görüşlerini bizimle paylaştılar. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.